Evet, Başakşehir Gölet Evleri'nde kurmuş olduğumuz diyafon sistemimiz, aynı zamanda pratik kart şifre panelimiz. Panelimiz hem şifreyle çalışıp hem göstermiş olduğumuz göstergeçle çalışmakta. Bu şekilde kapı açılıyor. Aynı zamanda cüzdana koyulan kartlardan da kapı açılıyor. Şu şekilde. Dilerseniz şifreyle de kapıyı açabilirsiniz. Bu şekilde kapımız açılmakta. Kapıyı kapatıyoruz. Aynı zamanda yerimiz büyük olduğu için burada bir diyafon sistemimiz var. Müşterilere karşı. İçeride iki adet görüntülü panelimiz var. Aynı zamanda cep telefonumuzdan kurmuş olduğumuz uygulama var. Gelen misafirlere şu şekilde görüntülü görebiliyoruz ve kapıyı açabiliyoruz. Buradan görüntülü ve sesli bir şekilde konuşabiliyoruz ve kapıyı açabiliyoruz. Cep telefonundan görüşmeyi sonlandırıyoruz. Bu şekilde cep telefonundan da kontrol edebiliyoruz. İçerideki panelimizden de kontrol edebiliyoruz. Tekrardan deneyelim isterseniz. Zil panelimize bastık. Ekrana bir çağrı düşüyor. Görüntülü arama çağrısı. Bu şekilde geliyor. Çağrıyı onaylıyorum. Ekranı büyütüp kimin geldiğini görebiliyorum. Buradan da aynı zamanda kapıyı açıyoruz. Şöyle geri gelelim. Dışarıdan da kapının otomatik kapanması için şuraya bir adet hidrolik sistem kurduk. Aynı zamanda otomatik kilidimiz, evimizde çocuk olduğu için kapıyı açmasın diye şu alana bir tane buton koyduk. Kapı açılması için. Aynı zamanda da evimiz 3 katlı olduğu için her katta bir adet panelimiz mevcut. Mehmet, ben geçiyorum. 2 dakika sonra zile bas. Anahtarı ver bana. Evdeki görüntülü panelimiz de şudur. Ekranı gayet geniş. Buradan yapılan aramaları görebiliyoruz. Canlı görüntü izleme moduyla da dışarıdaki şeyi görebiliyoruz. Şu an Mehmet zile bastı. Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor.
Şuradan da kapıyı açıyoruz. Görüşmeyi sonlandırıyoruz.